Yandaki dik koordinat sisteminde ABCD dikdörtgenin alanı 120 birim kare olduğuna göre köşegenlerin kesim noktasının koordinatlarını bulunuz. Var mı fikriniz köşegenlerin kesim noktası ile ilgili? Ne oluyordu? Ne zaman köşegenler kesiyordu ya da nasıl kesişiyordu? Var mı fikri olan? Yani öyle demeyelim de köşegenler hepsinde kesişebilir arkadaşlar. Ama özellikleri vardı bunların. Mesela dikdörtgende köşegenler nasıl kesişiyordu? Tamam, her şeyi ben kesiştirebilirim istediğim gibi. Hayır. Dik değil. Şöyle. Renk değiştireyim. Bunları unutmayın arkadaşlar. Dikdörtgende siz köşegenleri kesiştiriyorsanız eğer bu köşegenler birbirlerini ortalar. Yani köşegenlerin kesişim noktası tam orta noktadır. Köşegenlerin tam orta noktasıdır şurası. Şöyle yeşil yapayım. Mesela şu uzunluk şu uzunluğa eşittir. Bu uzunluk da bu uzunluğa eşittir. Dolayısıyla bunlar zaten birbirine eşit olacağı için aslında hepsini şöyle tek dalgalı çizgi yapabilirsiniz. Zaten dikdörtgen olduğu için köşegen uzunlukları birbirine eşit olacak. Yani önemli olan nokta burada şuydu arkadaşlar. Köşegenlerinin birbirini ortaladığını bilmeniz gerekiyordu. Yani tam orta noktada kestiğini bilmeniz gerekiyordu. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Ekran birilerini ekledikçe alar diye. Not yazın şuraya kenara. Dikdörtgende köşegenler birbirini ortalar. Yazabildi değil mi herkes notunu? Tamam. Şimdi arkadaşlar bu dikdörtgenin alanı 120 birim kare olarak verilmiş bana soruda. Dikdörtgenin alanını biz nasıl buluyorduk? Kenarlarının çarpımıydı değil mi? Şurada kenarda bir yerde çizelim. Mesela burası A ise burası B ise alan nasıl bulunuyordu? A çarpı B diye bulunuyordu. Peki ben bu kenar uzunluklarını acaba bulabilir miyim bu soruya göre? Mesela şu DA uzunluğunu bulabilir misiniz?
12 hocam.
Evet, neden? Çünkü D noktasının Y değerine bakıyorum 12. Yani şu D noktası aslında eksi 3'e 12 noktasının kesişimiymiş. O zaman demek ki şu uzunluk 12 birim. Paralellikten dolayı şu DA da 12 birim. Şimdi siz bir kenarını 12 buldunuz. Diğer kenarı kaç olmalı ki alan 120 olsun? Diğer kenarı 10 olmalı değil mi? Yani şu A'dan, evet, A'dan B'ye kadar gönderdiğim uzunluk 10 birim olmalı. 10 birim. Ben bunun eksi 3'ten 0'a kadar, şöyle renkli göstereyim. Eksi 3'ten 0'a kadar olan kısmına 3 birim demişim zaten. Şurası 3 birim. Burası da 7 birim olmalı ki toplam 10 birim olsun. Demek ki şu B noktasının 7'ye 0 olması gerekiyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar burası?
Anlaşıldı.
Şunu diyorum o zaman. Köşegenlerinin kesim noktası B ile D'nin orta noktasıdır. O zaman orta noktayı nasıl buluyorduk hatırlıyor musunuz? D noktası eksi 3'e 12, B noktası da 7'ye 0.
Eksi 3 artı 7 bölü 7 değil mi?
Çıkartma değil, burada topluyorduk. Orta noktada toplayıp 2'ye bölüyorduk, unutmayın. Yani eksi 3 ile 7'yi topluyorum, 2'ye bölüyorum, virgül 12 ile 0'ı topluyorum, 2'ye bölüyorum. Yani orta nokta ne oldu? Biraz karıştı şuralar ama. 7 ile eksi 3'ü toplayın. 4, 4 bölü 2, 2, virgül. 12 ile 0'ı topladım. 12 2'ye böldüm. 6. Çıkartmayı arkadaşlar iki nokta arasındaki uzaklıkta yapıyorduk, unutmayın. Bak şöyle bir mesela D noktası eksi 3,12, B noktası 7,0. Bunların orta noktasını bulurken x'leri kendi arasında toplayıp 2'ye bölüyordunuz. Eksi 3 artı 7 bölü 2 virgül. Y'leri kendi arasında toplayıp 2'ye bölüyordunuz ve y değerini buluyordunuz. Yani 2'ye 6 noktasını buldunuz. Ama ben size şunu sorsaydım. D noktasıyla eksi 3'e 12, B'de 7'ye 0. Noktaları arasındaki uzaklık deseydim. Noktaları arasındaki uzaklık. O zaman şunu yapacaktınız. DB uzunluğu eşittir karekök içinde X'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi. Yani eksi 3 eksi 7'nin karesi artı 12 eksi 0'ın karesi olarak yazmanız gerekiyordu. Farkı anladınız mı arkadaşlar? Orta nokta dersem toplayıp 2'ye bölüyorsunuz. Arasındaki uzaklık dersem de farklarının karelerini alıp toplayıp karekök alıyorsunuz. Analitik düzlemde G noktası AOB üçgeninin ağırlık merkezidir. Ne demekti ağırlık merkezi? Soruyu çözmeye başlamadan önce bunu hatırlamalıyız. Evet. Biz dedik ki bir üçgende ağırlık merkezi kenar ortayların kesişim noktasıdır. Bu da aklınızda bulunsun. Kenar ortayların kesişim noktasıdır. Ve geçen derste şunu öğrenmiştik. Bir üçgenin ağırlık merkezini bulurken köşelerinin apsislerini toplayıp 3'e bölüyorduk ve apsisini buluyorduk bu noktanın. Ordinatları toplayıp 3'e bölünce de ordinatını buluyorduk. Hatırladınız mı bunları? Bir de şey vermiş aşağıda. A kare artı B kare eşittir 100 vermiş. AB uzunluğunu soruyor. Şimdi şunu şöyle sileyim. A kare artı B kare acaba ne demek arkadaşlar? Ben şimdi G noktasının koordinatlarını bulmak için şöyle indirsem şu noktayı. Şu G noktasını x eksenine doğru indirsem. Burada hangi noktayla karşılaşırım? Burası A noktası değil mi? Apsis. Y eksenine değdiğimde hangi noktayla karşılaşırım? B ile. Ben şimdi bunları merkeze birleştirsem. Biraz zor bir soru bu arada. Şunları merkeze birleştirsem şöyle. Şu uzunluk B birim. Şu uzunluk A birim. Burada aklınıza bir şey geldi mi? Şurası B birim. Evet, Pisagor geldi değil mi aklınıza? Pisagor teoremi. Siz buradan hemen ne dersiniz? A kare artı B kare işte şu OG uzunluğuna eşittir dersiniz. A kare artı B kare OG'nin karesine eşittir dersiniz. Peki bunu sana soruda söylemiş, 100 demiş. OG'nin karesi 100 birimse OG uzunluğu kaç birim olur?
10 birim. OG uzunluğunu 10 birim buldunuz. Peki burada başka bilgiler de giriyor. Buraya kadar anladınız mı arkadaşlar? Çünkü detaya girmem lazım. Anlamadıysanız tekrar edeyim, öyle gireyim detaya. Burada sorun var mı? Şu G noktasının koordinatlarını buldum. Dedim ki X değeri A birimdir. Y değeri B birimdir. Sonra burada bir dik üçgen oluştu dedim. Pisagor uygulayayım. OG uzunluğunu bulayım. A kare artı B kare geldi. OG'de 10 birim geldi. Buraya kadar sorun var mı? Ses çıkmazsa geçeceğim. Tamam. Şimdi bak şuradaki uzunluğu siz 10 birim buldunuz şurayı. Beyaz tahtaya geçip göstereyim. Geçen dersimizden hatırlarsanız kenar ortay uzunluğu ağırlık merkezini ne şekilde bölüyordu arkadaşlar? Oranları vardı bunların, hatırlıyor musunuz? Ne taraf K oluyordu? Mesela şurası ağırlık merkezi ise kenara yakın olan mı K oluyordu? Köşeye yakın olan mı K oluyordu? Evet, kenara yakın olan bir parçayken köşeye yakın olan iki parça oluyordu. Bunu hatırladık mı? Bir bunu hatırlayacaksınız. Bir de geçen yıldan, pardon 9. sınıftan şunu hatırlamanız gerekiyor. Muhteşem üçlü diye bir şeyden bahsetmiştim. Hatırlıyor musunuz? Muhteşem üçlü. Neydi o? Bir dik üçgende eğer sen hipotenüse ait kenar ortayı çiziyorsan, yani 90 dereceden karşıya doğru kenar ortay yolladıysan, kenar ortay ne demek? Kenarları ikiye bölen demek. Bu yolladığın uzunluk da şu parçalarla aynı uzunluktadır. Yani burası da iki çizgidir. Muhteşem üçlü diyorduk buna. Hatırladınız mı bunu? Hatta şunu da söylemiştik. Mesela bir dik dik olduğunu söylemesin. Mesela bir üçgen gördün. Şu üçlüyü de gördün. Sen hemen burada, aa o zaman burada muhteşem üçlü vardır. Burası diktir yorumunu yapabilirsin demiştik. Bunları unutmayalım. Şimdi geri dönüyorum soruya. Şurayı 10 birim bulduysanız şurası kaç birim olur arkadaşlar? Rengini değiştireyim ya da mavi yapayım. Köşeye yakın olan parçayı 10 birim bulduysanız yarısı olur değil mi? Evet, K'ya 2K bölüyorduk. O zaman burası 5 birim olur. 5 birim. O zaman kenar ortay uzunluğunuz kaç birim oldu? Tamamı 15 birim oldu. Biz muhteşem üçlüden şu ayırdığı parçaları da 15, 15 diyebilir miyiz?
Demek ki AB uzunluğu kaç birimmiş? 30 birimmiş. 30 birim. Derece yazacaktım. Derece değil tabii ki. Var mı arkadaşlar soruyla ilgili problem? Güzel bir soruydu bu arada. Yani geçmiş bilgilerinizin hepsini kullandıran bir soruydu.
Hocam sorumuzda dedik ki oran 2K K'dan.
Evet. Köşeye yakın parça 10 sa kenara yakın parça bunun yarısıdır dedik. Not alabildiyseniz geçiyorum arkadaşlar.
Hocam
Şuna mı? Boş sayfayı mı? Ha tamam, şu mu? Şunun adı muhteşem üçlü. Şurada G ağırlık merkezi.
Analitik düzlemde OA AC'ye dikmiş. Yani şurada 90 derece var. 4'e 2 noktası A noktası. A noktasının koordinatlarını oluşturuyorum hemen. Şöyle aşağıya doğru indirdim. X eksenini kestiği yer apsis, yani 4 birim olacak. Aslında şöyle şurayı 4 birim demeyelim de. Şöyle göstereyim. Şu uzunluk 4 birim. Yani kestiği yer tam olarak 4'e 0 noktası. Ve ordinatı da 2 birimmiş. Yani şu uzunlukta 2 birim olacak. Dolayısıyla şurası da 2 birim. Başlayalım şimdi şuraya da. C noktasının koordinatlarını bulmak için C noktasını yukarıya doğru birleştiriyorum. Bu şekilde. Şuradaki açıyla şuradaki açı aynıdır. Ters açılar hatırlıyorsunuz. Şuradan şöyle göstereyim kenarda. Şimdi buradaki noktalı açı olsun. Şu üçgeni bak dışarı alıyorum. AHB üçgenini dışarı alıyorum görün diye. Şurası noktalı açı, şurası 90 derece. Şuraya da ben çizgili açı diyorum. Yani nokta, çizgi ve 90'ın toplamı 180 ediyormuş. O zaman burada 90 var, nokta var. Demek ki diğer açı da çizgi olacak. Aynı şeyi bu tarafa da uygulayacağım. Şimdi kırmızıyla göstereyim. Şuradaki açı 90 dereceydi toplamı. Gördüğünüz gibi çizgi ile noktanın toplamı 90 derece. O zaman ben şurası çizgili açı dediysem buraya noktalı açı demem lazım. 90'ı tamamlayan şu küçük yere noktalı açı demem lazım. Şurada da 90 derece olduğu için buradaki açıya da çizgili açı demem lazım. Şimdi bakıyorum. Şurada bir de AB ile BC için bir oran vermişti. AB'ye bir kat dersem BC'ye 2 kat demem gerekiyormuş. Şöyle K'ya 2K. Burada oluşan kelebeği gördünüz arkadaşlar.
Kelebekte bak şöyle çıktı göstereyim. Aşağıda biraz karıştı yukarısı. Şurası noktalı noktalı açı. Şurası 2 birim. Şurası H, A, B. Şuraya da E diyelim. Şurası 2K birim, şurası da K birim. Şimdi bakıyorum noktanın karşısında 2 birim varsa benzerlik oranını gördünüz bu arada kelebekten. Hipotenüs 1, hipotenüs 2. 1'e 2 oran var. Benzerlik oranı 1'e 2. Yani o zaman buradaki noktanın karşısında 2 varsa buradaki noktanın karşısında 4 olmalı. Şuraya 4 dedim. Buradan şimdi arkadaşlar şunu görmeniz gerekiyor. A, O, H üçgeninde burası 2 birimdi, burası 4 birimdi, şurası çizgili açıydı, burası noktalı açıydı. Bir de BEC üçgeninde BEC üçgeninde şuraya 2K demiştiniz. Şurayı da 4 buldunuz. Yani şu EC uzunluğunu 4 bulduk şuradan. 1'e 2 orandan dolayı. Bu noktanın karşısıydı. Bakıyorum AOH'da noktanın karşısında 4 var. Burada da noktanın karşısında 4 var. O zaman çizginin karşısında burada 2 varsa burada da 2 olmalı. Yani BE uzunluğunun 2 olması gerekiyor. Sonra yine AHB üçgeni ile BEC üçgeninin benzer olduğunu biz gördük. Bakıyorum çizginin karşısında 2 birim varsa çizginin karşısında yarısı olacak. 1'e 2 oran olduğu için 1 olacak. Yani şu HB uzunluğu 1 birim olacak. Şu uzunluğun tamamı 1 birim buraya kadar, 2 birim de buradan 3 birim etti. Sen şurada 4 noktasındaydın. Baştan itibaren E noktasına gidene kadar toplamda ne kadar yol aldın? 7 birim yol aldın. Demek ki şu noktanın apsisi 7. 7'ye 0 noktası. Bu C'nin ben koordinatlarını bulmaya çalışıyorum. C'ye bakıyorum şimdi Y ekseninde nereyi kesmiş? Şurayı 4 birim buldum. 4 birim aşağı inersem Y ekseninde nereye gelirim? Eksi 4 noktasına gelirim. Baktım X ekseninde 7 birim gitmiş. Y ekseninde eksi 4 birim gitmiş. O zaman C noktasının koordinatları ne olacak? 7'ye eksi 4 olacak. Analitik düzlemde A 2'ye 0 noktasında bulunan bir karınca kuzeydoğu yönünde kök 2 birim doğrusal ilerleyerek B noktasına ulaşıyor.
Şöyle kök 2 birim ilerleyerek B noktasına ulaşıyor. B noktasından da kuzeybatı yönünde 2 kök 2 birim ilerleyerek C noktasına ulaşıyor. C'den 3 kök 2 vesaire vesaire niye gidiyor? Şimdi ben burada şuna bakmam gerekiyor arkadaşlar. Burası kök 2 birimse, şurası kök 2 birimse, şunun apsis ve ordinatları, yani şu dik üçgenin kenar uzunlukları ne olur? 1'e 1 olur. Sonra diğer yukarıdaki adımına bakıyorum. Burası 2 kök 2 idi burası. 2 kök 2. O zaman koordinatları ne olacak? 2'ye 2 olacak. Hatırlıyorsanız AA A kök 2 oluyordu ikizkenar dik üçgende. Diğer taraftan şöyle mavi çizeyim. Şu üçgende de 3 kök 2 ise 3 birim 3 birim ilerliyor. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar apsisler için yazıyorum bunu. Apsisler için. Şimdi bir sağa doğru bir birim gitmiş. Sola doğru 2 birim gitmiş. Bizim apsiste sola doğru gitmemiz ne demek? Apsisi azaltmak demek, eksiltmek demek değil mi? Mesela sen başlangıçta 5 noktasındaysan, sonra 9 noktasındaysan 9'dan mesela 2 birim sola gelmek demek 7 noktasına düşmek demektir. Mesela 5'ten 3 birim geri gelmek demek 2 noktasına düşmek. Yani azaltmak demek mesela. 3 birim geri demek aslında eksi 3 demek. O zaman ben 2 birim sola doğru gidiyorsam eksi 2 demem gerekiyor. Sonra bakıyorum buradan 3 birim sağa gidiyorum. Artı 3. 4 birim sola vesaire vesaire derken en son 11 birim gitmem gerekiyor. Çünkü soruda 11 kök 2 birim uzunluğunda doğru parçasıyla ulaştığı noktayı soruyor. Demek ki en son ne kadar gitmem lazım? 11 birim sağa gitmem lazım. Sağ olduğunu nasıl yorumlayacaksınız arkadaşlar? İsterseniz adım adım gidebilirsiniz. 1, eksi 2, artı 3 vesaire vesaire diye en son sağa gittiğini anlarsınız zaten 11'de. Bunları topladığınızda da 6 ediyor. Demek ki 6 birim sağa gitmiş başlangıç noktasından apsisler yönünden. Şimdi ordinatlarına bakıyorum. Ordinatları da hep yukarı doğru gitmiş farkındaysanız. Hiç azalma yani geri gelme yok. Bir birim yukarı, iki birim yukarı, üç birim yukarı derken 1, 2, 3, nokta nokta 11 birim yukarı. Bu toplamı nasıl buluyorduk? Hemen şurada hatırlatalım. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamını veren bir formülümüz vardı. Sondaki sayı çarpı onun bir fazlası bölü 2. O zaman ben 1'den 11'e kadar olan sayıları topluyorsam 11 çarpı 12 bölü 2 yani 66 bulmalıyım bunun sonucunu.
O zaman demek ki yukarı doğru da 66 birim, şu ordinatlar yönünden yazmamışız. Ordinat için diyelim. 66 yukarı çıkıyorum. Başlangıçta ben A noktasındaydım. 2'ye 0 noktasında. Daha sonra apsisi B demeyelim de bunu başka bir nokta olsun. K noktası diyelim. B var çünkü. Apsisimi 6 birim arttırıyorum. Ordinatımı da 66 birim arttırıyorum. Yani 8'e 66 noktasına düşüyorum. A noktası analitik düzlemde birinci bölgededir. X ekseni 10 birim yukarı, Y ekseni 6 birim sağa ötelendiğinde A noktasının yeni koordinat sisteminde 3. noktaya, 3. bölgeye düştüğünü söylüyor. Buna göre A'nın kaç tane tam sayı değeri var diyor. Bunu anlamanız için arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi öncelikle koordinat düzlemimiz bu olsun. Yani bizim x eksenimiz burası, y eksenimiz bu olsun. Sonra diyor ki size maviyle çizdiğim ikinci durumda söylediği olacak. X eksenini 10 birim yukarı taşı diyor. Şöyle olsun. Pardon, çizgiyi yapayım. X eksenini 10 birim yukarı taşıdım. Bu benim x üssü eksenim olsun. Yeni eksen. Y ekseni 6 birim sağa. 6 birim sağa. Şöyle biraz bundan geriden çekelim de. Bu da yeni y üssü eksenim olsun. Yani yeni koordinat düzlemimiz şu maviyle çizdiğimiz yer. Başlangıçtaki orijinimiz burası. Sonraki orijinimiz burası. Şimdi diyor ki başlangıçta A noktası analitik düzlemde birinci bölgededir. Daha sonra mavi düzlemde de üçüncü bölgeye düşüyor diyor. O zaman benim A noktam şuralarda bir yerde, bak şurada. Kırmızıyla işaretleyeyim. Neden böyle? Çünkü mavi düzlemi görmezseniz kırmızılı işaretlediğim nokta gerçekten birinci siyahla çizdiğim koordinat düzleminde birinci bölgede oluyor. Mavi düzleme baktığınızda da, yani mavi analitik düzleme baktığınızda da kırmızıyla çizdiğim nokta üçüncü bölgeye düşüyor. Demek ki burada bir yerde. Şimdi bu 10 birim yukarı, şurası 10 birim, 6 birim sağa kaydırmak ne anlama geliyor? Ondan bahsedelim. Şimdi mesela burada rastgele bir nokta seçtim ben. Diyelim ki 1'e 3 noktası. 1'e 3 noktasının yeni koordinatlarını bulmaya çalışıyorum. Yeni koordinatları bulmaya çalışırken şimdi baktığım Şu pembeyle işaretledim. Şurası 3 birim uzunlukta. Şurası kaç birim uzunlukta olmalı ki toplamı 10 birim olsun? Burası 7 birim uzunlukta olur. Yani şu noktanın mavi eksenlerdeki düştüğü yer 7 birim uzunlukta olmalı şurası. Orijinden 7 birim aşağı gelirseniz nereye düşersiniz? Eksi 7 noktasına. Sonra bakıyorum. Şu apsisi 1 birimse pembeyle karaladığım yer. Şuranın tamamı da 6 birimse şuranın 5 birim olması lazım ki aynı noktayı versin. Yani yukarıdan da baktığımda şuranın 5 birim olması lazım. Buranın 5 birim olması için de şu noktanın eksi 5'e düşmesi gerekiyor. Baktım şimdi bu yeni işaretlediğim nokta mavi koordinat düzlemine göre apsisi ne oldu? Yeşille gösterelim. Apsisi eksi 5 oldu. Ordinatı da, pardon şurası yanlış çizdim orayı. Ordinatı da eksi 7 noktası oldu. Başlangıçta ne almıştınız? 1'e 3 almıştınız. Apsisim ne kadar azaldı? 6 birim. Apsis 6 birim azaldı. Ordinatım da 10 birim azaldı. Ordinat 10 birim azaldı. Demek ki o zaman A noktası için de bu mantık geçerli olacak. Yani A noktasının apsisi taşıdıktan sonraki apsisi 6 birim azalmalı. Yeni noktam bu olmalı. Ordinatı da 10 birim azalmalı. Yani A eksi 8 virgül A eksi 9 noktası olmalı yeni noktanın. Diyor ki yeni nokta 3. bölgede. Ben 3. bölgede biliyorum ki ikisi de sıfırdan küçük olacak eksenlerin, şeylerin, bileşenlerin. O zaman A eksi 8 küçüktür 0. Buradan A küçüktür 8 gelir. Bir de A eksi 9 küçüktür 0. Buradan da A küçüktür 9 gelir. A için iki tane sınır buldum burada. Bir de şurada bana başlangıçta A noktası için analitik düzlemde birinci bölgededir diyordu. Yani o zaman ben birinci bölgedeyse ikisinin de sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Dolayısıyla A eksi 2 sıfırdan büyüktür. Yani A büyüktür 2. Bir de A artı 1 sıfırdan büyüktür. A zaten eksi 1'den büyük gelir. Şimdi 4 tane kısıt var. Bunların hepsini aynı anda yazarsam ne olur? Şuraya geçelim. Şuraya maviyle yazıyorum. Eksi 1'den büyük, 2'den büyük, 8'den küçük, 9'dan küçük. Bunların hepsini aynı anda sağlayan yer 2 ile 8 aralığı olur. 2 ile 8 aralığında 5 tane tam sayı değeri var.
AB yolunda sabit hızla A noktasından B noktasına doğru hareket eden bir araç AC yolunu 5 saatte alıyorsa bu AC yolu 5'in katıdır arkadaşlar. CB yolunu 3 saatte alıyorsa bu CB yolu 3'ün katıdır. Sonra da C noktasının koordinatlarını bulmamı istiyor benden. Ben şimdi düşünüyorum. A'dan B'ye giderken toplamda 8K birimlik yol almışım. Apsisler için bakalım ne değişimler olmuş. Apsisler için 8K birimlik yolda benim apsisim başlangıçta 3'müş, sonra 11 olmuş. Ne kadar artmış? 8. 8 artış var. Sonra C noktasına gitmek istiyorum. A'dan C'ye kaç K'lık yol var? 5K'lık yol var. 5K'lık yolda ne kadar artış olur diyorum? 5 artış. Başlangıçta 3'tü noktanız. 5 arttırırsanız bunu apsisiniz 8 olarak gelecek karşınıza. 8 nokta virgül pardon. Ordinatlar için diyelim. Ordinatlar için de yine 8K'lık yolda bakalım ne kadar değişim var. 8K'lık yolda eksi 2'den eksi 18'e düşmüş. Yani 16 azalma var. 5K'lık yolda ne kadar azalma olur diyorum. 2 kat azalmış. 2 kat azalacak. Yani 10 azalma olmalı. Başlangıçtaki ordinatınız eksi 2 idi. 10 azaltırsanız bunu eksi 12 noktasına gelir. Demek ki C noktasının koordinatları 8 virgül eksi 12 olacak.